Demek köpek topluyorsunuz ha?
Yok, biz köpek ıslah ekibiyiz.
Biz sadece köpeği yakalamak için geldik buraya. Bilseydik rahatsız etmezdik. Kusura bakmayın yani.
Olur mu canım? Ne rahatsızlığı. Biz de zaten sizi bekliyorduk.
Aha, siz bizi tanıyor musunuz? Aa, ben sizi çıkaramadım.
Nereden tanıyorsunuz?
Gerçek salağı gözünden tanırız biz.
Sizi gördükçe başlamak için iştahımız kabarıyor.
Abi, bunlar bizi yiyecekler galiba.
Ne alakası var oğlum?
Vallahi bak.
Ya hangi devirde yaşıyoruz ya? Allah Allah.
Abi, bu tombiş olan daha iyi görünüyor.
Gördün mü, senin daha besili buldular.
Sen.
Abi beni yemeyin. Lütfen yemeyin beni abi ya. Bu arkadaş daha lezzetlidir, onu yiyin.
Ya sen ne diyorsun? Niye satıyorsun beni ya?
Şimdi birini arayacağım.
Başkaları da mı var abi?
Telefondaki adama adres ve saati vereceksin.
Ben mi? Ne saati? Ne? Ne adres abi?
Eğer bunu ciddiyetle yaparsan hayatta kalırsın.
Hı hı.
Anlaşıldı mı?
Yırttık.
Of.
Eyvah.
Ne oldu?
Oğlum ben adresi bilmiyorum ya.
Ben sana söyleyeceğim salak.
Abim söyleyecek bana.
Çok düşünceliymiş.
Sağ ol. Abim söyleyecek. <laughs>
Pulsar, hemen çıkıp beylerine haber vermeliyiz. Ama görünmeden nasıl çıkacağız ki? Neye bakıyorsun sen? Evet. Tabii ya. Sen çok akıllı bir köpeksin Pulsar.
Nergis Sokak yirmi bir numaradaki harabe. Ya harabe diyoruz, burada öyle yazıyor, ne diyeyim?
Ya sadece oku.
Kaçta mı?
Kaç diyor? On iki buçukta.
Ha, öğlen on iki buçukta gelsen iyi, ben uygunum.
Sadece benim söylediğimi söyle.
Ne söyledin ki?
Salak. Bu gece on iki buçukta.
Salak, gece on iki buçukta.
Allah'ım sen bana sabır ver. Oku şunu oku.
Eğer yalnız gelmezseniz çocuğu öldürürüz. Ha. Hangi çocuk abi?
Ver şunu bana.
Nasıl, iyiydi değil mi?
Çok güzel oldu. Tam ağır abi.
Kira var ya, o cihetten.
Dinleyin beni. Adamlar gelince tek yapacağınız parayı alıp bize getirmek. Para tamamsa çocuğu serbest bırakacağız. En ufak bir yamuk yaparsanız sizi sırtınızdan vururum. Anladın mı?
Ben yamuk yapmam da bunu bilemiyorum, bu yapabilir.
Ana, sen beni gene sattın ya.
Oğlum bir düşüncemiz var, sus.
Hmm.
O ne ya öyle? Alo o ne?
Hayda, şuna bakın şuna. Ne kısmetli bir gün yahu. Bu velet nereden çıktı?
Sen de kimsin lan?
Ben sadece...
Abi ne yapayım ben bunu şimdi?
Bizim çocuğun yanına bağlayın. Kimmiş, neyin nesiymiş bir öğrenelim bakalım.
Yürü bakalım yürü.
Faruk. Sen de etrafı bir kolaçan et.
Hı hı.
Bakalım daha kimler çıkacak.
Olur şef.
Biz gidelim abi.
Of, bu aç bilmiyorum ya. Nereye gitmiş olabilir? Ay geldiler galiba. Dur kapatıyorum. Anne buldunuz mu? Senin burada ne işin var? Sen yalnız mı geldin? Çağlar nerede? Ne diyorsun anlamıyorum ki. Diyorsun anlamıyorum ki. Ne var orada? Of. Sırası mı şimdi gazetenin ya? Polis imdatı aradı. Hayatı kurtuldu. Yani polisi mi arayayım? Ay inanmıyorum. Alo anne. Anne Pulsar geldi ama Çağlar yok. Ya bu köpek polisi arayayım falan diyor galiba. Anne Çağlar'a kesin bir şey oldu.
Ay ne diyorsun Tuğçe? Dur bekle, geliyoruz hemen.
Tamam hadi.
Ne olmuş ya?
Pulsar eve gelmiş.
Ee?
Tuğçe'ye hemen polisi arayın demiş.
Pulsar eve gelip Tuğçe'ye polisi arayın mı demiş.
Ya yürü Orhan ya.
Çağlar nerede Pulsar? Git getir onu ne olur. Yoksa annemler beni öldürecek.
İşte bu kadar. Benim olacağını söylemiştim sana değil mi? İstesen de istemesen de benim köpeğim olacaksın. Hatta kölem olacaksın. Bundan sonra ne dersem onu yapacaksın. Anlaşıldı mı? Aptal şey. Bütün gece bunun içinde kal da gör gününü. Başka türlü akıllanmazsın sen.
Pulsar? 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 Kızım, kızım, hani Çağlar?
Pulsar yardım et.
İyi misiniz çocuklar?
İyiyim Ferhat abi. Biliyordum. Pulsar'ın bizi burada bırakmayacağını biliyordum.
Yalnız gelmiş gibi görünüyorlar.
Güzel. Aferin koçum. Tam zamanında geldin.
Çok dikkatli olmalıyız Pırpır abi. Çok tehlikeli bu adamlar. Bu arkadaşımı kaçırmışlar. Fidye almaya çalışıyorlar.
Tamam. Hadi sessizce çıkalım buradan.
Tamam, hadi gel Pulsar.
Çocuk nerede?
Suphi.
Ya abi adımı niye söylüyorsun ya?
Haklısın tamam. Bir daha söylemem. Çantayı al çocuğu getir. Burada bekliyorum. Hadi koçum.
Abi polisler. Abi.
Kimse bir yere kıpırdamasın.
Durun, teslim olun.
Anne! Baba!
Oğlum.
Oğlum! Baba!
Canım. Gel bakalım buraya. Kimse kıpırdamasın. Çocuğun üstünde benzin var. Bir kişi bile kıpırdarsa yakarım bu çocuğu. Çanta!
Verin çantayı.
Ver ver ver.
Tamam. Al.
Gel gel.
Aslan Pulsar!
Kalk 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 kalk. Kalk.
Kahraman köpeğim benim.
Yürü hadi yürü çabuk.
Ne oluyor?
Yürü yürü.
Götürüyorsunuz?
Kardeşim suçumuz yok bizim ya.
Kıpırdama.
Biz bir şey yapmadık.
Hadi çabuk çabuk.
Pulsar!
Çağlar! Pulsar! Çağlar! Sana da Pulsar'a da çok büyük haksızlık yaptım oğlum. Beni affedebilecek misin?
Affedilecek bir şey yok anne. Şu anda tek istediğim Pulsar'ın iyileşmesi.
Haklısın oğlum. Bunu hepimiz istiyoruz. Senin köpeğin büyük bir kahraman.
Ne oldu doktor bey?
Pulsar nasıl?
Üzülmeyin. Köpeğiniz gayet iyi. Biraz sersemlemiş sadece. Bir de ufak tefek yaralar. Ucuz atlatmış.
Onu görebilir miyim?
Tabii. Bence köpeğin de dört gözle seni bekliyor.
Pulsar. Pulsar canım benim. Bizi çok korkuttun. Ama gördün mü bak. Yıldızlar hayatını nasıl kurtardı. Seni bize gönderen yıldızlar seni korudular.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Küçük bir kardeşimizi çocuk hırsızlarından kurtaran bu kahraman köpeğe hepimiz çok şey borçluyuz. Kendisini kutluyor ve huzurlarınızda bu madalyayı takdim ediyorum. Teşekkürler Pulsar.
Bravo Pulsar. Bravo.
Kahraman Pulsar.
Kahraman Pulsar.
Bravo.
Aferin sana Pulsar. Aferin.
Bravo. Kahraman Pulsar.
Yaşa, bravo.
Biliyor musun Çağlar, sen de en az Pulsar kadar kahramansın.
Ben bir şey yapmadım. Belediyecilerden kaçarken bir kamyona atladım. Atladığım o kamyonda bir çocuk buldum ve...
Aa. Çocuklar? Pulsar gazeteye çıkmış.
Hani nerede hani?
Vallahi bak.
Olamaz. O benim köpeğim.
Ne oldu Orhan?
Ne yazıyor baba?
Köpeğin sahibinin Gürbüz olduğunu yazıyor.
Ne?
Allah! Nereden çıktı? Nereden çıktı sen? Hop! Nereden çıktı bu? Hoş! Allah! Çekil! Çekil! Hoş! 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 İmdat! İmdat! Hoş! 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 Bırak! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! Hoş! Nereden çıktı bu? Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Çekil! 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 İmdat!
Eyvah, Pulsar hırsızı yakaladı galiba.
Yardım edin! Yardım edin imdat! İmdat! Kurtarın beni!
Hmm, Orhan.
Hmm.
Dışarıdan sesler geliyor.
Önemli değil karıcığım, hırsızdır.
İmdat!
Hırsız mı?
Hırsız mı?
Ne oldu, ne oldu ya?
Dışarıda hırsız var.
Ne?
İçin şunu için.
Teşekkür
Şekerli su iyi gelir.
Yavaş yavaş. Tamam.
Sus bakayım. Hele sen hiç konuşma. Senin yüzünden bütün çamaşırları baştan yıkayacağım. Haberin var mı?
Merak etme amca hırsız değilmiş. Postacı sadece. Ama galiba sen ona posta atmışsın.
Hay Allah'ım ya. Ne kadar komik. Salak şey.
Çocuklar çok ayıp.
Özür dilerim ama ben yıllardır bu bahçeye rahat rahat girerim. Hayri Bey'i çiftlikte biliyordum. Evde kimse yok diye de rahat rahat girdim.
Babam artık hep çiftlikte kalacak. Biz de zaten buraya yeni taşınmıştık.
Ha, ne bileyim ben. Güle güle oturun.
Sağ olun.
Ay size ne ikram edeyim?
Bir tane erik alabilir miyim? Ee, vazgeçtim.
Ha, vallahi çok şık oldu ha.
Dikkat köpek var. Senden bahsediyor Pulsar. Bir daha hiçbir yabancı bu eve yaklaşamayacak. Yok canım, şüphem yok tabi. Aslan Pulsar.
Ha, bir dakika ya. Çivi biraz dışarıda kalmış. Şunu şurada. Ee, neyse o zaman bunu ben daha sonra yapıştırırım. Şimdi Pulsar'a bir de kulübe yapmak lazım değil mi?
Aa evet baba, kulübe. Pırpır abime söyleyelim de hemen yapsın bir tane.
Allah Allah, neden Pırpır abin yapıyor? Ne gerek var, ben yaparım canım kulübeyi.
Emin misin baba?
Ne oldu küçük bey? Yapamaz mıyım yani? Sence de yapamaz mıyım Pulsar? Öyle mi kızım? Peki, tamam o zaman. Ne haliniz varsa görün. Size zaten iyilik düşünen de kabahat. Pırpır abisi yapacakmış.
Neyse ki siniri çabuk geçiyor. Hadi Pulsar, biz Pırpır abiye gidelim.
Hayrola küçük yaramaz. Nereye böyle sabah sabah?
Ferhat abiyi arıyorum.
Hurdalarının başında. İnsan patlak lastikten ne zevk alır anlamıyorum.
Teşekkürler.
Güle güle.
Günaydın Pırpır abi, kolay gelsin.
Oo Çağlar, hoş geldin. Ne haber Pulsar?
Pulsar'ın senden bir ricası var Ferhat abisi.
Neymiş o?
Kendisine güzel bir kulübe yapmanı istiyor.
Hay hay, ne demek? Nasıl bir şey olsun Pulsar'cığım? Dubleks, tripleks.
Tek katlı olsun yeter.
Gecekondu istiyor yani.
Evet, gecekondu.
Tamam yaparım. Ama bir şartla. Kulübenin rengini kendin seçeceksin Pulsar.
Al Ferhat abi gazete.
Ne ki bu?
Habere bakarsan anlarsın. Bu köpeğin sahibi kimmiş? Orada yazıyor. Hadi bakalım ufaklık, köpeğimi artık bana ver.
Nereden senin köpeğin oluyormuş, o benim.
Gazeteler öyle demiyor mu? Bak ne yazıyor burada. Kahraman köpek Pulsar sahibi Gürbüz'le birlikte görünüyor. Şiştin mi? Her yere dağıtıyorum ki herkes anlasın Pulsar'ın benim köpeğim olduğunu.
Gazeteler yalan söylüyor.
Güldürme beni ufaklık. Gazeteler dururken sana kim inanır? Hadi inandırıcı bir şey söyle de inansınlar.
Pulsar'ı bana yıldızlar yolladı.
<laughs> Bunu söyle de tam inansınlar. Uzaylı Çağlar. Hadi uzatma da ver köpeğimi.
Vermem, uzak dur benden.
Bal gibi de vereceksin.
Vermeyeceğim.
Şşş, çocuklar sakin olun bakayım.
O zaman hırsızsın.
Değilim işte, değilim, o benim köpeğim.
Höt! Ne diye kavga ediyorsunuz bakayım kapımın önünde? Şu otlu bulamaçtan yiyin de sakinleşin biraz.
Ee...
Ya pekmez ne olur şimdi istemiyoruz.
Aa, bak uçan daire geçiyor.
Hani nerede?
<laughs> Nasıl kandı salak?
Aferin, şimdi daha akıllı oldun.
Mahalledeki bütün köpekler Pulsar'ı kıskanacak. Değil mi Pulsar? Öyle yatmakla olmaz. Hadi kalk da bir işe yara.
Teşekkür ederim Pulsar.
Gördün bak Pırpır abi senin için hep bir tahtası eksik derlerdi. Bak bu da tamamlandı.
Öyle mi? Sağ ol kardeşim. Çok naziksin.
Şaka yaptım ya Pırpır abi, tamam kızma.
Kolay gelsin.
Aa Burcu hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Biz mi? Pulsar'ı kulübe yapıyoruz.
Aynı Şirin. Biz çocuklarla oyun oynayacağız Çağlar. Sen de gelsene.
Ben mi? Bilmem ki.
Ya. Sen hem bana tahtası eksik de hem de oynamaya git. Olmaz öyle şey.
Ya Pırpır abi şakaydı dedim ya. Özür dilerim.
Benimki de şakaydı. Hadi git git boyarken yardım edersin.
Teşekkür ederim Pırpır abi, sana kolay gelsin.
Güle güle.
Mısırcı geldi. Mısırcı. Süt mısır. Taze taze. Süt mısır.
Aa, mısırcı.
Mısırcı.
Mısır ister misin Burcu?
Süt mısır.
Bayılırım.
Bekleyin, geliyorum.
Tazecik.
İki tane alabilir miyim amca?
Tabii yavrum. Hangisini istersin?
Şunu, şunu.
Oo, çok zevklisin delikanlı. Aferin sana. Al bakalım. Bu sana. Bu da küçük hanıma.
Ne kadar?
İkisi üç lira.
Üç lira mı? O zaman bir tane alayım. Bunu ikiye böler misiniz?
Aa, indirim vakti gelmiş. Şansın var delikanlı. Bu saatten sonra mısırları bir liradan satarım.
Teşekkürler amca.
Tamam amcam.
Bir tutar mısınız?
Tabii. Buyur delikanlı.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Al.
Mısırcı. Süt mısır. Süt. Mısırcı.
Ya abicim, şu sizin patronunuz hakikaten hayırsevermiş ya. Bir köpeğe bu kadar para mı verecek?
Nerede?
Ne nerede?
Köpek.
Ha köpek. Şeyde. Oğlum şeye götürdü de şey için.
Gelince bu karttan ararsınız.
Tamam.
Yalnız patron bekletilmekten hiç hoşlanmaz, haberiniz olsun.
Bekletir miyim canım hiç? Akşam elinizde bilin. Hadi güle güle. Selametle. Hürmetler. Ya kısa günün kârı diye buna derler ya. Helal olsun vallahi bana. İyi de pulsarı nasıl alacağız şimdi ya?
Hı, mısır çok güzelmiş Çağlar. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İşte bu bizi bitti mi?
Hı, ta kendisi. Bize yapmadığını bırakmadı köpoğlusu.
Ne oldu kızım?
Ama intikam saati geldi. Yürü Suphi, yakalayalım şu iti. <laughs>
Kaç Pulsar kaç!
Gel buraya.
Bir şey yapmayacak mısın şimdi Çağlar?
Merak etme. Bu adamlar Pulsar'ı vız gelir. Kolayca haklarından gelecek, göreceksin.
Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük.
Ay, elimi bırakma Suphi. Kurban olayım, elimi bırakma.
Tamam.